Yerlerin, göklerin sahibi, bütün muhavvenatı, kainatı yaratan Yüce Rabbimiz şu anda vatanı için, milleti için, din-i mübin İslam için, ırzı namusu bayrağı sancağı ezan için şehit olan bir şehidimizin huzurunda bulunuyoruz. Dua ediyoruz, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Şehitlerimizin ruhunu şad eyle ya Rabbi. Kelamullah'ına gönül vererek şehidimizin huzurundayız. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve lillahil hamd.